Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Seni boydan boya sevmişim ta Kars'a kadar Edirne'den. Sen vatanımsın, ekmeğimsin. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. İnsan yaşadığı yere benzer, o yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Sen Türkiye'sin, ekmeğim, tuzum Türkiye. Alnımın teri, gözlerimin nuru Türkiye. Yeniden yapraklanan şu çınarın gölgesi, şu beyaz minareden dökülen ezan sesi. Ve tesbihe dönüşür zaman, geçer parmak uçlarımızdan. Yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada. Sen de çok yıl yaşayan, sen de ölen, sen de yatan. Şimdi bir güvercinin uçuşunu bölüşüyoruz, gökyüzünün o meşhur maviliğinde. Velhasıl yalnız kalamıyoruz, kalabalık bir haldeyiz. Bırak gelsin ışık, ses, temas, söyle sevda içinde türkümüzü. Türkiye'm, ana yurdum, sebebim, çarem, taşına toprağına vurgunluğum bundandır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim. İnsanların, insanların, ah senin insanların, bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.
Şehzade II. Selim döneminde kuruluş emsali hiçbir yerde olmayan diyar şeklinde telaffuz edilen bir mega projeyle kurulmuştur.
Bu kum fırtınasının altında sinmiş gibi gömülü duran, uçsuz bucaksız düzlükler ortasında dünya ile bağlarını yitirmiş bir Anadolu bozkır köyüdür. Kum, güneş ve alabildiğine bir susuzluk. Burada hayat, bitkiler için olduğu kadar insanlar için de yıpratıcı ve çetindir.
Ve insana bilmediği şeyleri öğretenin adıyla yaşayacak.
Kainatı, insanı, gelmiş ve geçmiş olanı, bugünü, anı, tüm yaşananları, olayları, eşyayı, en çok da kendisini ve yaratılmış olmanın anlamını okuyacak. Okuyacak insan ve verdiği ilk sözü tutacak. Bundan sonra bilmiyordum diyemeyecek.